Popona ok saplanmış.
Ne? Ah, şu hale bakar mısın?
Ah, yo yo, bu benim suçum. Çok özür dilerim.
Oh.
Ee, Shrek yaralandı.
Neler oluyor? Shrek yaralandı mı? Ne oluyor? Hayır, Shrek ölecek mi?
Eşekçim, ben iyiyim.
Bunu yapamazsın Shrek. Ölmek için çok gençsin. Bacaklarını yukarıda tut, başını yana çevir ve öksür. Suni solunum yapmayı bilen var mı?
Eşek, lütfen sakin ol. Yardım etmek istiyorsan hemen bana kırmızı dikenleri olan mavi bir çiçek bul.
Kırmızı dikenli mavi çiçek. Hemen gidiyorum. Kırmızı dikenli mavi çiçek, mavi çiçek. Sakın ölme Shrek. Eğer uzun bir tünel görürsen sakın ışığa yaklaşma.
Eşek.
Eşek.
Aa evet tamam. E, kırmızı dikenli mavi çiçek. Mavi çiçek.
İyi de çiçeği niye istedin?
Kırmızı dikenli mavi.
Eşekten kurtulmak için.
Ah.
Şimdi kıpırdamadan dur, ben hallederim.
Aa, yavaş, biraz yavaş olur musun?
Affedersin ama çıkarılması gerekiyor. Şimdi biraz...
Yok, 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 hayır, tamam, ne olur yapma, yapma.
Şimdi kıpırdama, kıpırdama.
Bu yardım etmek değil ama, hayır yapma, bak, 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 mola.
Ah! Peki ama... Tamam. Peki ne yapalım o zaman?
Kırmızı dikenli mavi çiçek, kırmızı dikenli mavi çiçek. Eğer renk körü olmasaydı bulmak daha kolay olacaktı. Kırmızı dikenli mavi çiçek. Aa! Dayan Shrek, geliyorum.
Aa, çok acıyor.
Tamam.
Aa, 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 aa.
Tamam, neredeyse başa çıkmak üzere. Biraz dayan. Ah!
<laughs>
Hiçbir şey olmadı.
Ah!
Biz sadece...
Eğer yalnız kalmak istiyorsanız söylemeniz yeterliydi, tamam mı?